M T A Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi'nde iki yüz metrekare arsa içerisinde triplex, havuzlu, otoparklı, otomatik panjurlu, kamera sistemli ve sayamadığım birçok özellikli bir villanın tanıtımı için geldik. Villamızı izlemeye başlamadan önce arkadaşlar buranın iskanı, kat mülkiyeti alınmış durumda. Hiçbir evrak eksiği bulunmamaktadır. Şu anda villamızın bahçe kapısından girdiğimizde sağ tarafımızda geniş bir otopark alanı. Bu alanımızdan sola döndüğümüzde hobi bahçe alanları, sağımızda çelik kapımız ve sağımızda gördüğünüz gibi havuz alanımız bulunuyor. Villamız köşe konumda olduğu için herhangi bir şekilde önünüz kapanmaz. Burada bir duş alanımız var. Villamızın içine girdiğimizde sağımızda bir lavabo, hemen yanında bir ayrı mutfağımız, merdiven altında çamaşır makinesi yerimiz ve salonumuzu görüyoruz. Salonumuz gayet geniş, kullanışlı, ışık dekorasyon falan çok güzel. Buradan mutfağımıza girdiğimizde mutfağımızda da evet gördüğünüz gibi otopark alanına çıkan bir kapısı bulunuyor. Yazın masa sandalyenizi atabileceğiniz güzel bir alanınız var. Vestiyer alanımızı gördük. Hemen yanında giriş kat lavabomuzu gördük. <clears throat> Burada şu anda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi ve termosifon alanımız çok kullanışlı olmuş. Güzel yapılmış. Işıklandırması var. Gayet seçimleri güzel. Bu merdiven ledlerimiz sensörlü. <clears throat> Birinci kattaki yatak odamızı görüyoruz. Yatak odamızın bir adet balkonu, bir adet de ebeveyn banyo lavabosu bulunmakta. Gayet kullanışlı, güzel görünüyor. Hiçbir sorun yok. Renk seçimleri, mobilya kullanımı, kapı seçimleri falan hepsi çok güzel olmuş. Buradan diğer yatak odamıza geçiyoruz. Bu yatak odamızda da ebeveyn banyosu var. Gayet kullanışlı. Yani her iki odada kalan da ayrı ayrı lavabosu, banyosu var. Hiçbir şekilde birbiriyle çakışmayacak yani. Villamız komple kamera güvenliğiyle güvenliği sağlanmaktadır. Şu an merdivenli sensörünü görüyorsunuz. Tek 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 yanıyor. Ee, en üst katımızda bulunan banyo, lavabo ortak alanımızı görüyoruz. Bu alanın hemen karşısında merdiven boşluğu alanını çok güzel değerlendirmişler. Gayet elit, şık bir görünüm kazandırmış. Bu yatak odamız da gayet şık, güzel. Burada geniş bir teras alanımız var. Bu teras alanımızda göstermek istediğim şurası aslında. Buraya terasta lavabo yapabilirsiniz. Yani mangal falan yaptığınızda her şeyinizi yıkayıp temizleyebilirsiniz. Son yatak odamız. Arkadaşlar villamızın fiyatı on üç milyon iki yüz elli bin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.